Ses deneme bir iki. Hanımlar beyler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün The Finals'ta değiliz. Bugün Warframe'deyiz. Unutulan eski ama asla vazgeçilmeyen, ülkemizde pek e, tutulmayan lakin dünya genelinde çok fazla takipçisi olan eski ve klasik bir oyundayız. E, kısaca Warframe'den bahsetmek gerekirse ilk başlayanlar için e, aşırı böyle zor gelen bir oyun. Lakin e, kankam git başka yerleri temizle hadi. Hadi anam hadi. Git geminin öbür taraflarını temizle. Başlangıçta böyle bir e, uzay gemisindeyiz. Daha doğrusu emin değilim. Oyunun başlangıcında başlangıcını hatırlamıyorum. Ne zaman başladığımı da hatırlamıyorum. Ne zaman bıraktığımı da hatırlamıyorum gerçi de. E, başlangıçta çok karmaşık gelen bir oyun. Çünkü e, çok fazla şey var. Rail jack'iydi, ekipmanıydı, operatörüydü, silahlarıydı falan filan. Ama öğrendikten sonra e, detaylarını çok e, bağlayıcı bir oyun olabiliyor. Çünkü rekabetten uzak. Yani şöyle söyleyeyim. Nasıl rekabetten uzak? E, yani oyuncular birebir kapışmıyorlar. Burada e, görevler ve hani kişisel gelişim önde ön planda. Yani çar kasma ön planda. Bundan dolayı da hani böyle relax bir oyun. Hani ya ona yenildim, bunu vuramadım, işte böyle bir durum söz konusu olmadığı için biraz daha gevşek davranabiliyorsunuz. Evet, kısaca oyunumuzdan bahsedelim. Oyunda pet sistemi, uzay gemisi, düzenleme veya karakterinizi geliştirme gibi birçok seçenek var. Petlerimiz, modlarımız, yani silahlarımıza ekleyeceğimiz eklentiler, ne bileyim dekorasyon malzemeleri olsun. Aha, böyle temizlik neydi bunlar? Robot süpürge mi diyorlardı? Heh. Robot süpürgeler yapılmadan önce bu oyunda vardı ya. Düşünün. Yani değişik değişik şeyler var. Ee, hemen şuradan sağ baştan başlayalım. Burada silahlarımızı veya çeşitli envanterdeki öğelerimizi yapabileceğimiz e, itemlar mevcut. Buradan kalıpları kullanarak itemları yapabiliyoruz veya silahlarımızı yapabiliyoruz. Burada hali hazırda seçili olan petimiz var. Burada kuluçkalayıcı makine, makinemiz var. Yani petlerimizi buradaki kuluçka e, makinesine koyup önce yumurta haline koyup e, burada büyütebiliyoruz veya tekrardan küçük eski yavru hallerine de döndürebiliyoruz. Arcane'lerimiz var. Bu yine aynı şekilde e, çarımıza koyabileceğimiz, ekleyebileceğimiz artı güçlendiriciler olsun e, veya silahlarımıza takabileceğimiz artı özellikler var. Hemen yan tarafımızda da modlarımız var. Modlar da yine aynı şekilde hem silahlarımıza hem de Warframe'imize güç veren artı özelliklerimiz burada mevcut bulunmakta.
Modlarımız geliştirilebiliyor.
Truly, Operator, you possess breathtaking level of craftsmanship.
Ee, Ordis de bizim yapay zeka asistanımız ve oyunun en önemli e, sürekli kullanacağımız yeri Arsenal. Burada gördüğünüz gibi kullandığımız char burada. E, LoL'deki gibi hani e, nasıl diyeyim, Zac'tir, şudur budur, hani böyle bu çeşit karakterlerimiz var. Buradan seçebiliyoruz hangi karakterle oynayacaksak. Her karakterin, aşağı yukarı her karakterin diyeyim, hepsinin değil. E, bir prime olmayan versiyonu var. Bir de prime olan versiyonları var. Bu şekilde bunları alıp kasıp e, güçlenebiliyorsunuz. Her karakterin farklı özellikleri ve skinleri olabiliyor. Skill'leri farklılaşabiliyor. E, buradan karakterimizi seçebiliriz. Artı karakterimize güçlendirici e, özellikler buradan takabiliriz. E, yine aynı şekilde arcane'lerimizi buradan ayarlayabiliyoruz. Buradan da statlarımızı kontrol edebiliyoruz. E, çeşitli silahlar mevcut. Hatta çok fazla silah seçeneği mevcut. E, rekabetçi bir oyun olmadığı için hani böyle ya işte silahım şöyle olacak böyle olacak bir, bir derdiniz yok. E, makineye karşı oynuyorsunuz. Robotlara karşı veya işte canavarlara karşı. Bu şekilde bir dizilim sağlayabiliyorsunuz. E, silahların belli başlı özellikleri var. Hangi silahın işte hangi Warframe'le yani e, karakterle uyumlu olması işte gibi gibi şeyler mevcut. Açıkçası çok uzun zamandır girmediğim için bende de bayağı bir unutkanlık oldu. Klan arıyor musun? Bakarız kankam ileride. Şu an onunla ilgilenebilecek durumda değilim. Silahlarımızın da yine aynı şekilde geliştirmeleri mevcut. Buraya takabiliyoruz. Şu an ben de neden takmamışım bilmiyorum. En son oyundan çıkarken nasıl bir kafadaydım onu da bilmiyorum. İşte e, tabancamız, ana silahımız, e, kılıcımız ve e, klan diyebileceğimiz, yani katılıp o, orayı geliştirip artı oradan, telefonda titredi, korkuttu bu arada. E, klan diyebileceğimiz bir yer mevcut. Burası her karakterde olmayan, bazı karakterlerde bulunan e, kendi ulti silahı, yani en güçlü skill'lerinden biri diyebiliriz. Bazılarında böyle silah yetenekleri mevcut. O silahları da buradan geliştirebiliyoruz. Parazon vesaire vesaire. Ee, kısaca şöyle gemimizin arka tarafına da bakalım. Tabii ilk aşamalarda geminin arka tarafları çok işlevsel durumda değil, kapalı oluyor. Daha sonra oyunda ilerledikçe açılan bir yer mevcut. Burası bizim hobi bahçemiz diyebiliriz. Ee, ne bileyim, burada işte akvaryum tarzı şeyler yapabiliyorsunuz. Ben daha önce yapmışım, böyle bir karakter falan koyabiliyorsunuz. Ee, genel anlamda bu şekilde bir şey olabiliyor. Hatta buraya oturup şöyle manzarayı da izleyebiliyoruz. kırk dönüm tarlası yanmış çiftçi gibi oturuyoruz buraya. Kalk kızım kalk, hadi kalk. Hadi. Gidelim diğer taraflara bir bakalım.
Ee, burada yine gelişmiş oyuncular için, yani oyunun başındakiler için değil de sahip sadece sesim sana ulaştı. Burada pisliğin biri var. Baya baya pislik. Ee, ama işinize yarıyor. Zamanı geldiğinde buradan ekstra özellikler ve hani e, bazı skill'lerinizi, yani yeteneklerinizi değiştirebiliyorsunuz bu buradaki Obrix aracılığıyla. Ne verirseniz yediği için ben Obrix dedim. Burada da E M P, A M P seçeneklerinin, yani Warframe'in içinden çıkıp işte Warframe'imiz şu, Warframe'i kontrol eden karakterimiz de bu. Buraya oturuyor ve Warframe'i buradan kontrol ediyor kendisi de. Yani Warframe'in içinde kendisi yok. Ee, hemen ana bölüme geçelim. Ha, şu da benim kedim. Nasıl kedi ama? Hı? Tipe bak. Normalde buralarda dolaşıyor da. Neyse. Ee, marketimiz mevcut. Hani çok şey gibi düşünmeyin oyunu. Ee, nasıl diyeyim? Pay to win gibi düşünmeyin çünkü hani pay to win değil. Neden? Evet. Yani bir satın alım yapabilirsiniz, çabuk gelişebilirsiniz ama satın alım yapmazsanız da bir ayda değil de üç ayda geliştirebilirsiniz. Bu tarz bir ha, Codex'te de şeylerimiz var. Yaptığımız görevlerin işte hikayeleri, bilmem neleri. İşte evren, yani nasıl bir evrende işte hani geçiyor, bu hikaye nerede geçiyor gibisinden şeyler var. Ee, güncelleme detayları veya etkinlikler buradan hemen görülebiliyor. Evet, burası bizim ana navigasyonumuz. Ya açıkçası söylemek gerekirse bayağıdır oynamadığım için, giriş yapmadığım için birkaç senedir diyeyim. Ee, hani ben de aşağı yukarı unutmuş sayılırım aslında ama e, çok eğlenceli bir oyun olduğunu hatırlıyorum. Buradan yavaş yavaş dünyada başlıyorsunuz. İşte Mars'tır, Venüs'tür, şura bura hepsini keşfediyorsunuz. Ee, hikaye zaten sizi bütün gezegenleri açmaya zorluyor bir yerden sonra. E, Railjack görevlerimiz var. Yani uzay gemisiyle takım arkadaşları veya takım kurup e, baskınlar düzenleyebiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var hani ben şu telefonu bir kapatayım da bir saniyenizi alacağım.
Evet. Ee, nerede kaldık? Rekabetçi bir oyun değil dedim. Ama bu zorlamayan bir oyun demek istemedim bunu söylerken. Çünkü, e, bir yerden sonra, hani belli bir seviyeden sonra ne kadar gelişkin olursanız olun sizi zorlayan map'ler muhakkak olacak ve takım arkadaşlarınızla beraber, çünkü bazı map'leri, e, bazı görevleri yapmak, yani map'leri geçmek tek başına yapılabilecek bir durum değil. E, ben şu an hangi karakteri kullanıyorum? Hemen şöyle göstereyim. Mesa Prime karakterini kullanıyorum. Açıkçası neden bunu aldım? E, çünkü bayağıdır oyuna girmiyorum ve Mesa'nın en güçlü yeteneği, yani ultisi, e, otomatik hedef alan bir yeteneğe sahip. Hani ve yüksek bir hasar vuruyor. E, yani aim falan önemli değil gerçi de. Yani bölümü çabuk temizleyebilmek için, gelen N P C'leri çabuk temizleyebilmek için Mesa'yı aldım. Ve, e, Mesa ile şimdilik devam edeceğim. En son ben, e, bir şey yapıyordum. Ne yapıyordum? Ha, silahımı geliştirmeye çalışıyordum. Çünkü, e, bayağı bir update gelmiş oyuna, güncelleme gelmiş ve benim ana kullandığım silah, e, Bandikagrir Kuvazar. Yani Bundikagrir'i geç, o hangi karakterden neyse onu geçelim. Bu Kuvazar silahın asıl ismi bu. Lakin, e, bayağı bir, e, silahın şeyini düşürmüşler. Yani bayağı bir nerflemişler. Bundan dolayı da açıkçası kullanmak, e, zulüm olmuş diyebilirim. Çünkü ya, top atıyor. Bayağı yüksek hasarlı bir top atıyor. Hani havan mermisi, havan topu gibi düşünün. Evet, güzel hasar vuruyor. Alan hasarı çok geniş. Evet, güzel ama, e, beş artı beş, yani beş içerisinde beş tane de, e, yedekte mermisi bulunuyor. Toplamda on mermisi olduğu için yani biraz kullanışsız duruma düşmüş. Çünkü tamam, ilk beş mermisi bitsin, ikinci beş mermi yükleyeyim, yerden toplayayım falan derken ya bazen çok yüklü gelebiliyor N P C'ler. Yani bir anda çökebiliyorlar. E, adamları öldüreceksin de yerden mermi toplayacağım bilmem ne oldu. O zamana kadar da N P C'ler seni yaşatır. Yani öyle çok basit hemen ölen N P C'ler değil. Zaman ilerledikçe veya siz geliştikçe girdiğiniz yerler, yerlerdeki N P C'lerin seviyesi de artacak. Buna karşın sizin de aynı şekilde hasar vurmanız gerekecek ve, e, on, toplamda on mermi bunun için yetersiz kalacaktır diye düşünüyorum. Bu yüzden de Ignis Wraith dediğimiz, e, bir silah var.
Genelde hani orta segment diyebiliriz buna. Hani Wraith silahının Ignis versiyonu. Yani bir gelişkin versiyonu diyeyim. Kafa karışıklığına gerek yok. Ee, Wraith, Ignis Wraith silahı gayet e, kolsuzlar için ve yeni başlayanlar için, kendimi de kolsuzların arasına dahil ediyorum, yanlış anlamayın. Benim için, benim gibi kolsuzlar için gayet e, ideal bir silah olacaktır diye düşünüyorum ve o yüzden de bazı geliştirmeler yapıyorum. E, geliştirmeleri yapmamız için de yani şu şeyleri bu silaha takabilmemiz gerekiyor. Ve burada şöyle bir mekanik var. Oyunun en e, hani can alıcı mekaniği diyebiliriz buna. Yani şöyle ki hani şunları çıkartalım bir gösterelim. Bakın her modda, yani şunlar mod, her modun bir kutubu vardır. Bakın bazı kutupların üzerinde sağ üst köşesinde çizgi var, görüyorsunuz. Bu çizgiyi hatta şöyle gösterelim. V olan kutupa bakalım mesela. Madurai kutupuna. Ee, şuradan güçlü bir şey alalım mesela. Galvanized Chamber. Mesela sağ üst köşesine bakın on altı. Şimdi ben bunu e, kutuplara uygun olan sol üst köşeye koyduğum zaman on altı size sekiz oluyor. Yani yarı yarıya düşüyor. Ama ben bunu e, yani boş kutuplu olan bir yerim yok maalesef. Boş kutup olsaydı mesela koyduğum gibi on altı on altı olacaktı. Ama ters bir kutupa koyduğum zaman bakın on altı yirmi oldu. Yani kutuplarının denk düşmesi gerekiyor ve e, benim kutuplarım bayağı bir eskide kalmış. Daha doğrusu eski dizilimlere göre ayarlı olduğu için e, silahıma tüm işlevsel modları yükleyemiyorum. Yani nedir? altmış kutup kapasitemiz var. Hani şöyle kısa yoldan işlemler deyip otomatik kurulum dediğim zaman bakın e, uygun kutuplu olmadığı için bakın şu ikisi mesela çok fazla yer kapladı ve şurayı dolduramadık bile. Şu ikisi boş kaldı, boşta kaldı. Amaç kutupları şuradan işlemler deyip kutuplaştırma yaparak mesela diyelim ki e, şu kutup neymiş aslında? Çıkart arkadaşım. D kutbu, yani ben nedir ne değildir çok da şu an hatırlamıyorum. Vazarin kutbuymuş mesela. Bu Vazarin kutbunu değiştirebiliyorum modlarla. Kutuplaştırma deyip e, açılan sekmede bunu bakın çizgi olarak yapıp değiştirebiliyorum. Ama bunu yaptığımız zaman uygula dersem silahım otuz seviyeden sıfır seviyeye düşecek ve tekrardan ben bu silahı e, eğer güzel bir yerde düzgün bir şekilde kasarsam en, en az yani e, bir oyun, yani bu da aşağı yukarı yirmi dakika sürebiliyor. on beş yirmi dakika sürebiliyor. E, bir oyun süresince anca otuz seviye yapacağım. Yani bu da biraz sıkıntılı bir süreç oluyor.
Evet, kısaca oyunun en can alıcı yeri buydu. Ee, en zorlayıcı kısmı ise Arcane'ler oluyor. Çünkü e, Arcane'ler bayağı bir geliştirmesi ve düşürmesi zor. Yani itemları düşürmesi, bu Arcane itemlarını düşürmesi zor. Geliştirmesi zor. Mesela hemen Arcane'lerin oraya geçelim. Hemen kısaca bir gösterisini yapayım. Arcane'ler ilk düştüklerinde hemen şuradan örnek verelim. Second, e, Secondary Merciless. Mesela sekiz tane düşürmüşüm ben bunu. Bakın birinci seviyeyi seviyesiz geliyor. Birinci seviyeye yükseltmek için üç tane Arcane istiyor. Gösterelim. Yükselttik diyelim. Bakın birinci seviyeye yükseldi. sekizdi. Bir sonraki seviyeye yükseltmek için tekrardan üç tane istiyor. Hani bir bir e, yükselmiyor. Bir tane yükseltmek için üç tane daha istiyor seviyesizinden. Bakın sekizdi. üç yükselttik, beşe düştü. üç yükselteceğiz, ikiye düşecek ve muhtemelen üçüncü seviyeye tekrardan yükseltemeyeceğiz. Neden? Çünkü elimizde yeterli arcane kalmıyor ki üçüncü seviyeye yükseltmek için de arcane'i ee, dört tane istiyor. Oyunda belli başlı arcane'ler var. Zaten bunlara sahip olduğunuz zaman e, hani çok da gerisine ihtiyaç olmuyor diyebilirim. Çünkü bunlarla idame ettirebiliyorsunuz e, durumunuzu. Yani en azından hani bunlar sizin için motor arcane'ler oluyor. Bunlar üzerinden diğerlerini kasabiliyorsunuz. Bunlardan e, hatırladığım kadarıyla en önemlisi Arcane Energize. E, Arcane Ener Energize diyeyim ya. Energiz falan oluyor. O da yanlış anlaşılır şimdi. <laughs> Neyse. Arcane Energize. E, bu enerjiye açlığınızı söndürüyor. Neden? E, yetenek kullanacaksınız. Warframe'inizin yani karakterinizin yeteneklerini kullanacaksınız. Lakin enerjiye ihtimal, pardon, enerjiye ihtiyacınız olacak. Ne diyor? Enerji küresi alımında on beş metre içerisindeki müttefiklerine ve kendine yüzde altmış şans ile yüz elli enerji yenileme. Bildiğim kadarıyla bu e, hani bir de şey var, hani yakınınızdaki enerji kapsüllerini düşmanları öldürdükçe çıkan enerji kapsüllerini zaten üzerinize çekiyorsunuz. Mesela ultinizi açtınız. Ulti bayağı bir mesela şey yer sizden, enerji yer ve bunları tekrardan doldurmanız gerekir. Yerinde durduğun anda o enerji kapsüllerini toplayabilirsin. Zaten çok hani geniş bir alana gitmene gerek kalmıyor. Direkt üstüne doğru çekiyor kendi karakteri. E, bu şekilde bir dizilim yapabilirsiniz veya işte ben yenilikçiyim, işte yeni kendime göre bir şey oluşturacağım diyebilirsiniz. E, Ve size kısa bir yolunu da öğreteyim hemen. Bununla alakalı belli başlı siteler var. Onların da hemen mesela şöyle göstereyim. Ee, gerçi oyun yakalama modunda olduğu için gösteremeyeceğim. Bahsedeyim diyeyim. E, not alırsanız iyi olur. Çünkü hani bu siteler sizinle bayağı bir e, haşır neşir olacağınız siteler. Birinci sitemiz Overframe. E, overframe nokta g g zaten Google'a Overframe yazdığınız zaman direkt gelir. E, sitenin Türkçe modu da mevcut. Türkçe dil desteği de mevcut. Bu siteye girdiğiniz zaman sol üst tarafta Top Build, yani e, hani en çok kullanılan build'ler, yani silah dizilimleri veya Warframe'e hangi modlar kullanılır gibi dizilimler burada mevcut. E, buradan yeni işte kendinize uygun veya işte en çok kullanılan, en çok işlevsel olan build'leri bulup buradan e, kendinize göre build de oluşturabilirsiniz. Veya işte bakarsınız ya işte şunu çıkartsak da bunu yapsak gibi bir şey de yapabilirsiniz. Kendi build'inizi oluşturup buraya ekleyebilirsiniz. Bir diğer e, sitemiz ise warframe nokta market. Buraya girdiğiniz zaman da diyelim ki e, hani çok lazım olan bir şey var ve düşüremiyorsunuz, artık son noktaya geldiniz. Veya işte pazara bir kontrol edeyim, ben şu itemi düşürdüm, bu item ne kadar eder, işte oyun parasıyla satılıyor çünkü bunlar. Ee, sözleşmeler var, Riven'lar var. Gerçi hani bunlar biraz daha üst seviye şeyler de hani ilk başlangıçta işinize pek yaramayacak şeyler. Riven'ı alsan ne almasan ne, birinci seviye adamda Riven alsa ne yapacak, almasa ne yapacak, takamayacak çünkü silahlarının seviyesi yetersiz kalacak falan. Ee, buradan warframe nokta market'ten modları alabilirsiniz. İşte yani daha doğrusu modu satan adam adamla iletişim kurabilirsiniz. Böyle bir oyun içerisinde market sistemi var lakin pek işlevsel olmadığı için yani direkt buraya girip buradan iletişime geçmek daha mantıklı oluyor ve daha geniş bir mecraya, mecraya e, hitap ediyor burası. Buradan daha kolay bir şekilde alışverişinizi de yapabilirsiniz. Oyunun market sistemi genel anlamıyla hani e, skin ve özelleştirme üzerine dayalı. Yani buradan zaten Warframe'leri falan satın alabilirsiniz ama ben direkt gelip de buradan almanızı asla tavsiye etmiyorum. Çünkü e, haritalardan çoğu Warframe'in parçası düşüyor. Buradan zaten ilerledikçe, kasıldıkça, e, hani oyunu öğrendikçe bu markete ihtiyacınız olmayacak. Bu markette e, en önemli şeyler ya işte ben skin meraklısıyım, işte silahım güzel gözüksün, Warframe iyi gözüksün diyorsanız buraya gelip e, Warframe'inize skinler veya işte hani geliştirmeler alabiliyorsunuz.
Şuradan hemen gösterelim bakın. Warframe'in diyelim ki e, Baruch'u aldınız. İşte ya biraz ben bu karakteri sevdim, buna biraz hani güzelleştireyim falan derseniz buradan bazı karakterler oyun parasıyla satılıyor. Bazı karakterlere doğrudan Steam'den e, satın alınıyor. Para karşılığında alınıyor. Lakin hani gerek var mı? Manyağıysanız oyunun, çok beğendim illa hani olsun diyorsanız ya bir iki karaktere alabilirsiniz. Her karaktere de bir tane skin alacağım diye de zorlamayın kendinizi. Çünkü e, Steam'de dolara geçti malum. Evet, oyun kısaca böyleydi. Ee, önümüzdeki videolarda devam gelir mi bilemiyorum. İzlenirse, talep görürse gelebilir. Zaten oynuyorum. Hani ara sıra girip bakıyorum. Yani girmişken videosunu da çekerim. Sizlere de öğretici anlamda e, bir rehber oluşturabilirim. Yayınlarda da oynamayı düşünüyorum bu arada. Canlı yayınlarımız da olacak. Canlı yayınlarda da oynayacağım. Daha iyi bilen arkadaşlarımız varsa muhakkak yorumlarda benimle iletişime geçsin. Çünkü aşırı unutmuşum. Çünkü e, biraz önce de gösterdiğim gibi çok karmaşık bir oyun ve sürekli güncellenen ve bakıma giren bir oyun. İnternetten veya YouTube'dan işte çeşitli yerlerden baktım. Hani böyle öğretici bir şekilde oynayan var mı? İşte son meta nedir? Hangi silah daha güçlüdür falan diye baktım ama yabancı yayıncılardan başka e, sanırım bir veya iki tane hani Türk yayıncı var bu şekilde e, hani öğretici yapanlar. İşte hangi metadır, hangi silah daha güçlüdür şeklinde. O yüzden ben de hani belki oynayan vardır veya e, tanımak isteyen vardır, yeni bir oyun arayışı içinde olan vardır. Çünkü ya şöyle bir durum var. Günü çalışarak geçiriyoruz. Zaten günün stresi, e, hani karmaşası falan derken bayağı bir beynimiz yoruluyor. E, akşam eve geliyoruz, bir hani oyun oynayalım, kafamız dağılsın diye bir oyuna giriyoruz. E, LoL'den örnek verelim veya Valorant'tan örnek verelim. iki üç tane velet geliyor oyununuza. Trollemeye başlıyorlar, feedlemeye başlıyorlar. Zaten stres atmaya girmişsin. Bir de üstüne artı stres oluyorsun. Yat yatabilirsin ondan sonra. Hani iyice ertesi güne bir daha stresli kalkıyorsun. Silsile halinde birbirini takip ediyor. Ee, yeni bir oyun olarak tavsiye tavsiye edebilirim. Tavsiyem e, var bu konuda. Çünkü hakikaten de size hani rahatlatıyor. Yani zaten oyunun başlarında da bayağı kolay olduğu için patır kütür girişiyorsunuz. Aa nasıl indirdim falan. Bayağı bir kendinize gaz da geliyor. E, stresinizi de atmak için bence harikulade bir oyun diyebilirim.
Ufaktan kapanışımızı da yapalım. Ee, ben de diğer e, şeylere biraz bakayım. E, hatırlamaya çalışayım en azından veya işte bir metasına bakayım. Nerede kalmıştık? E, başlıklı bir video çekmeye çalışacağım. Nerede kalmıştık bakalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone, abone olursanız da söyleyemiyorum ben bu kelimeyi nedense. Abo-, abone olursanız da ağzımı falan mı büksem acaba ya? Neyse. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Ee, eğer ki oyunda hani bayağı bir gelişkin olan arkadaşlarımız varsa yazabilirlerse işte şu şu şekilde veya hani bi-, bizzat Discord'dan gelip de yardım da edebilir. Pek hani böyle sosyal mecralarda şeyim yok. Hiç sosyal medya hesabım falan da yok. Ee, Discord'da falan şey yaparız, konuşuruz. Ee, bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere dostlar.